Kaçtı bu?
Hemen bakıyorum abi. Hemen 3.2'ye baksana Felix.
3.2.
Felix.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ olun abi.
O dükkan daha büyük yalnız. Biliyorum abi bizde.
Okulların tatile girmesiyle beraber işlerde bir yoğunluk meydana geldi. Aynı zamanda gurbetçilerimiz de gelmeye başladılar. Talep çok oluyor. Biz de ona göre satışlarımızı gün içinde hazırlıyoruz kendimizi. Ona göre hazırlıyoruz. 1 ve 5 yaş grubu özellikle yan tekersiz kullanamıyorlar. Çocuklara genelde yani vites grubu tavsiye etmiyorum. Vitesli grubu artık yani ortaokul çağına gelmiş çocuklar kullanabilir. Onun için alırken dikkat etsinler, fazla da para vermesinler yani. Yetişkinlerde ise her insanın boyuna göre 26 janttan başlıyor. 27,5, 29. Yani insan kendi boyuna göre bisikleti alabilir. Bunlarda da mesela disk fren var, pabuç fren var. Genelde çocuklarımız, gençler disk freni tercih ediyorlar. Pabuç fren biraz daha hani uzun ömürlü olmadığı için biz de şu an mağazalarımızda disk fren arka ön olmak üzere bu tür bisikletlerimizi satışa hazırladık. Fiyat aralığımız ise şöyle söyleyeyim, 3,5 ile 7 arası geziyor. Çelik biraz daha ağır oluyor. Alüminyum ise hafif oluyor. Dağ bisikletlerine genelde insanlar hani arazide oldukları için diyelim ki bir teker patladı. Yani bir yerden bir yere taşınması gerekiyor. Bunun için alüminyum kadro çok önemli. Kadro çok önemli yani. Onun için alırken bunlara da dikkat etseler iyi olur. Lastik de çok önemli. Her yerde tramvay geçtiği için yani bisiklet tekeri her yere girebiliyor. Onun için alırken de mesela kalın teker almalarını tavsiye ederim. Yol bisikleti, şehir bisikleti dediğimiz zaman insanların aklında şey var, böyle ince teker. Çünkü daha hızlı gidiyor. Kullanımı daha rahat, rahatsız etmiyor. Yani yarış bisikletlerinde görmüşsünüzdür, incecik yanakları vardır yani lastiklerin. Bu sürüş esnasında hem sürücüsüne daha rahatlık veriyor. Daha yani hızlı gitmesine sebep oluyor. Ama dağ bisikletlerinde mesela şey olduğu için hem patlamaz, yani her türlü arazi koşullarına uygun şey diyebiliriz, yani lastik grubu diyebiliriz.